Beyin kapasitemizin yüzde yirmisini kullansaydık hayatımız nasıl olurdu diye bir düşünelim. İlk olarak kendi vücudumuza erişim ve kontrol imkanı sağlardı.
Efendim?
Evet.
Bu bilimsel olarak kanıtlanmış mı?
Ee, şu an sadece varsayım olduğunu itiraf etmeliyim. Ama bir düşünürseniz Yunanlılar, Mısırlılar ve Hintlilerin mikroskobun keşfinden yüzyıllar önce hücre konseptini bilmeleri şaşırtıcıdır. Ya Darwin'e ne diyorsunuz? Evrim teorisini ortaya attığında alay konusu olmuştu. Evrimden devrime ulaşmak için kuralları zorlamak bize kalmış bir şey. Her insanda yüz milyar nöron vardır ve sadece yüzde on beşi aktiftir. İnsan vücudunda galaksideki yıldızlardan çok bağlantı vardır. Devasa bir enformasyon ağının sahibiyiz ama neredeyse hiç erişimimiz yok.
Efendim, sonraki aşama nedir?
Evet. Sonraki aşama muhtemelen diğer insanları kontrol etmek olur. Ama bunun için beyin kapasitesinin en az yüzde kırkını kullanmak gerekir. Kendimizi ve başkalarını kontrol edersek objeleri de kontrol ederiz. Ama bunlar bilim kurguya giriyor ve bu konuda hiçbir bilgiye sahip değiliz.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Yüzde yüz mü?
Evet.
Hiçbir fikrim yok.